On falan var. Daha iyi bir şey bulursam söylerim. sekiz üç x falan var abi. Onları atabilirim sana da. Seviye iki yelek var Ersin abi.
Geçiyor. Canını basıyor bak.
Yedi bana. üç tane yedi benden. Helal.
Kanka buradalar. Bir tane evin içinde kaldılar şu an. Dördü de oraya geçiyordu.
Geliyorum.
Aynen. Bir tane evdeler kanka. Üç katlı. Ya tam var ya döneceğim ha. Tam böyle şey yapayım dedim. Bir görün bu taraflardan dedim de yok, adamlar yerlerini değiştiriyorlarmış şu ara. Evin arkasında bir yerdeler herhalde.
Abi şurada Ersin abi. Şurada işaretlediğim yerden bana deniyorlar. Geçtik mi oraya? Olabilir. Geldik sayılır abi.
Ben buradayım ama bakan yok. Kaç gördün kanka oraya geçen?
Kanka en az üç.
Yuh.
Yani üç geçerken gördük, bir tanesini aldık da ben dördüncü var mı bilmiyorum işte orada.
Dördüncü belki bu hani Pochinki'de belki kayıp vermiş olabilirler abi.
Belki üçlerdir adamlar.
Dördüncü farklı bir, farklı bir yerde de olabilir beyler.
Evet orada duruyor hala bekliyor.
Şu üç mü? Hmm.
Buydu işte.
Ha Yunus sana dedim ya,
Oluyor. Aa!
Tamam tamam.
sağımızda var dedim ya.
Aşağı düştüm ya.
Atla atla istersen.
Tamam sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Ya da at.
Atladım abi.
Mehmet abi beş el altı versene biraz.
Tamam yerim iyi yerim iyi Ersin abi.
Bırakıyorum beş elli altı.
S K S mi buldun yine sen ya?
Aynen.
Benim ol- olduğum yerde durursan Yunus kimse şey yapamaz.
Tamam abi tamam. Bir araç olsaydı o sağdakileri alalım.
Çatıda var mı?
O
Çatıda nereden baydı
Şurada
tek mi abi bu arada?
seni?
şurada şurada.
O,
Şurada bak, bak şeyden bakıyor abi. E, merdivene çıkan yerden bakıyor.
onların sağ oynayalım abi o zaman. Karşıya hiç bakmadım Ersin abi.
Nasıl?
Kaskım yok yine pikliyorum ya.
Abi sağ oynayalım çünkü en yakın bunlar.
Çıksana Furkan. Ka- Kaskın yoksa pikleme.
Geç abi.
Bunlar bir sıkıntı, sıkıntı çıkardı.
Tamam. Aşağısı da belki yaklaşabilir gibi ya şu an.
Ben şu özel yerinden bakacağım abi ya.
Tamam. Evet.
Ee, ben her yere bakıyorum zaten şu anda, bakalım.
O pikleyen var.
Tamam abi.
Oo, buradalar ha. Buraya kadar gittiler herhalde.
Baygın. Kulübe.
Helal abi. Helal mi? Onu geçirmeyelim orada.
Ah! Arka gelmiş.
Yaklaşmış mı?
Aynen abi.
Dikkat dikkat. Aynen abi arkalamış bize.
Kaç olabilir ki acaba?
Kulübe geçirmeyelim Mehmet abi.
Bomba geliyor, bomba geliyor.
Maksimum ikidir abi.
Burayı bombalıyorlar.
Memo, Yunus gelsene Yunus. Bekle. Ha bekle. Ha, tamam bekle.
Yanındayım Ersin abi.
Tamam dur bir dur. Kanka şuna çıkabilecek misin Memo?
Siz
O adamı bir sıkabilecek misin acaba?
Hangisine? Şuradan şeyin içinden
Nokta var.
Yunus gelsene.
bakıyorum,
Yunus
Kulübenin ortada.
bakıyorum.
gel Yunus. Gel.
Geldim abi geldim geldim. geldim. Ben... Abi onu oynasana Ersin abi bayıldı sağda.
Süper.
Abi biri daha var. İki kişiler Ersin abi.
Yakında var ya.
Mehmet abi kulübede, kulübede
Helal. Bitti.
Abi öldüler.
Bitti buraya gel.
Mehmet abi kulübede, kulübede.
Gel bin bin bin.
Baygın alacak.
Öldüler de abi kitimiş ya, oraya direkt oynayalım.
Kanka. Aa biri geliyor.
Can basmam lazım.
Gördün mü?
Oha!
Abi sen de Ersin abi. Canım az.
Beni alsana abi. Safe'im ben.
Dikkat edin.
Abi bekle biraz Ersin abi, can basayım. Oynayalım. O tek galiba Ersin abi bu arada.
Var mı Mehmet abi?
Kit yok kardeşim. on tane bandaj bıraktım sana.
Bekle abi, bekle bekle.
Abi ya bir canı var ya, bir canı ya. Yemin ediyorum ya.
Kardeşim kendine. Ele kendine.
Tamam. Bana araç lazım.
Abi M dört eksiğim var mı? Tutamak olarak Ersin abi.
Benim yo yo benim her şeyim var.
Her şey atabilirim. Ya komple her şeyi atabilirim yani, öyle söyleyeyim sana.
Benim var var.
Kompudur, iki yedi falan. Tamam abi.
Arkamızdaki tepe dolu Furkan, bak ona göre.
Abi oynayamazlar ki.
Ee,
Alan verdi.
Efendim?
Yunus, Yunus şu aracı alıp gelsene Yunus.
Alan verdi.
Efendim abi.
Şu aracı alıp gelsene be.
Şu adam
Bek Bekleyin biraz daha, biraz daha uğraşın siz.
Helal. Memo, şey, Furkan.
kırk on dört beş elli altı. Aa orası smoklu.
Şurada bir ekip.
neresi?
Abi şu sol o üç katlı var ya, sol üç katlı.
Ersin abi buradan gözüküyor aslında. Tamam.
Orada adam var herhalde.
Yok, zannetmiyorum ya. Onlar kaçmayı düşünüyor olabilir.
Dedim de.
Neden böyle bir sağa sola sıksınlar ki?
Abi bunun çatısına çıkmamız lazım Ersin abi.
Olur olur çıkalım. Boş ikide ne kadar ekip varsa buradan
Bunun çatısı. Aynen abi.
Abi arkanızda gelebilir bu arada.
görürüz zaten.
Bende var ya on iki tane sargı var Mehmet abi. Başka hiçbir şey yok.
Gelsene Furkan gel. Furkan gel. Ben
Öldü.
Bir tek şu kat kaldı galiba. Onlar da herhalde alana mı bırakacak?
Aynen abi şu an koşuyor, gördün mü Ersin abi?
Aynen aynen Mehmet abi burada durursak alırız.
Kulübenin arkasında iki oldu. Düştü hatta biri. Abi vurabiliriz Ersin abi.
Vurur.
Vurabiliriz. Otlardan gözükmüyormuş ya.
aldım onu.
Helal.
Rushlayıp alalım mı?
Alabiliriz abi bu arada da. Yok ya, riske girmeye gerek var mı abi?
Bence de alan dışı abi bu arada.
Alan dışı ya.
Aynen.
Öldüler zaten onlar. Alana bırakacak kendini.
Çok yaşamaz abi.
Tamam gidelim. Gelin gidelim ya.
Zaten abi gitsek bile loot bile atamayız onlardan çünkü
Gidelim abi.
Kanka bu arada bak şurada bir tane dörtlü öldürdüm. Bayağı bir loot var ha. Tamam öl öldüler galiba ya, alana öldüler.
Aynen.
Alana
Öldüler abi.
Kanki.
bıraktı şimdi.
Evet evet.
Abi sağlam sıkıyorlarsa hızlı geçin de.
Tamam kardeşim, geldik geldik şimdi oraya.
Ay kilise dolu mu?
Bitiriyor ya. Kiliseye geçmişler.
Ulan biz bitirmeyi oynasak elli tane laf ederler. Vay.
Bunlar ne ara geçti oraya ya?
Kilisenin alt katında biri.
Sağ taraf bekleyelim ya.
Biri üst kata çıkıyor.
<laughs> Bekleyelim. Sağda gelsin.
He öldüm he.
Kayada.
Biri de üstte bir yerde ama.
Uzak silahım yok ya.
Çatıda bir iki var abi.
Hakan abi bize geç. Orada bayılma.
Yok ben burada hiç açı vermiyorum da şey sen söyle. Uzak silahım yok.
Adamlarda scope var.
Çok güzel.
Bir baygın kiliseden.
Biri aşağı atladı. Başka biri daha piklemezse kilisi iki kişi yüzde seksen.
Bence de iki kişi.
Diğer ikisi de şeyde. Hala bot evinde bence. Bot evinden bir hareketlilik görebildiniz mi?
Burada bir gözükmüyor. Çatıdan gözükür.
Aa, aşağı atlıyor biri. Bak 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 Gassal. Biri daha aşağı atlayacak.
Enemies ahead!
Kele baydı havaya.
Sakin ol şampiyon. Ne yapıyorsun?
Ay.
Alsana.
Bana geçemez ki.
Orada.
Yok sakat sakat Fiko.
Ben dedim sana oradan bayılma diye de.
Tamam tamam.
Biri sollu açılacak bunlardan.
Bunlar bombalıyorlar.
Gelemez misin?
Bombalıyorlar. Ben kulübe içeyim ya. Sis atman lazım
Ee,
Oo.
abi, sen atabilirsin. Fiko riske atma istiyorsan.
Abi kulübeye doğru bir sis atsana.
yok ki. Ha var var.
Kesiyor burayı. Tamam kesiyor burayı, dikkat et Fiko.
Sana oynarlar söylersin abi.
Buggy ile biri bindi.
Gel Fiko. Fiko gel. Tamam. Buggy ile açıldı onlar baya. Yok yok o üç katlı. Tamam geliyorum. Kit var mı Fiko? Cam basacak bir şey.
Bende var.
Tamam.
Mesela bende hiç kit kalmadı. Oo, çok iyi çok iyi.
Şeyden çektim.
Helal.
Kiliseden çektim. Bunlar çaprazda.
Ben bandajdayım. Abi bana kit atsana.
Fiko ben geçebilir miyim sana?
Baygın.
Abi bayılma orada.
Beni alsanız da. Tamam kurtardım.
Hakan abi alman lazım. Araplar baktı bize ha.
Baygın o. Adam araba bak ya bize geliyor ya. Allah seni alsın. Arap. Zaten bir şeyimiz yok. Gassan onu bitirdiniz mi?
Ben Türk ol. Yok abi bitiremedik. Kulübe arkası. Bizi çalarlar büyük ihtimal.
Bomba vereyim de ona bir bomba atın.
Bomba lazım olacak Ersin abi.
Aa, araç gidiyor şuradan.
Enemies ahead!
Kilise iki mi hala?
İşte iki ya da üç ama araç geldi oraya ya.
Araba bak ya. Arap nereden geldi bize ya?
Oğlum ne Türk ne Türkler var Arap oyuncu biliyor musun? Biz bir önceki maçta üç üç kere arkalanmadık mı?
Kilise bence iki ya.
Ersin abi alan öleceğiz ha.
He?
Alan öleceğiz abi.
<laughs> Ne yapalım oğlum? Adamlar çıkart. Ay araba bak araba.
Ya bu araba bak.
Üçlüden vuruyor. Dur çok kötü yerden açıldı Arap. Bir saniye. Tamam.
Abi sen Fiko'ya geçeceksin değil mi?
Fiko alsana beni buradan.
Alabiliyor musun?
Arap ne oldu? Sargı bezi var mı?
Yok abi.
Bir tane bile yok mu?
Bende dört tane var abi gel.
İki tane versene, alana düşmeyeyim bir daha.
Yok hiçbir şey yok.
Hakan düşüyorum.
Ya bu arabada
Araplara bak ya.
Hakan düşüyorum.
arabada bizi oynuyor. Türk gibi.
Babana sana.
Araplara bak.
Tamam. Birazdan bu son oyun olsun.
Nereden geliyor?
Tamam paşam.
Son oyun ondan sonra kapat.
Tamam paşam. Beyler o araba basalım ya.
Can yok ki abi, nasıl basacağım?
Basamayız ki abi.
Oğlum bunlar da ara alanda bir... Ay alana baksana oğlum. La oğlum alan burada bitmek üzere oyun. Gel gel. Araba bir ince basalım ya. Yapacak bir şey yok.
Arap nerede?
Üçten vurdu bana. Arap.
Bayıldım ben.
Arap.
Ben balım <laughs> bayıldım.
Sessizli.
Araba bitirdiler. <laughs>
Kardeş bir saniye be.
Var mı abi can basacak bir şey?
Yok. Alamadım ki. Oğlum ay arkadan vurdu.
Kaldır kaldır.
Mo.
Hayır, can basacak bir şey yok ki.
Oğlum o fena... Nereden vurdu lan o?
Arta arta.
Pil vereyim mi Ersin abi?
Ha, şey.
Öyle arta.
Hakan.
Ersin abi
Efendim abi.
Hakan, Hakan arkadan alsaydın keşke şeyi.
pil vereyim mi?
Arta.
Bir ince
Abi.
Alamıyorum ki abi.
loot falan vardı ha. Ya abi.
Hiçbir şey yok abi.
Abi.
Ben sen aldın sandım ya.
O- Oynuyor mu?
Alamadım ki, bayıldım o ara ya. Efendim paşam.
Oynuyor.
Tamam geldim oğlum hadi.
Bak bizi lootlamaya mı gidiyorlar acaba?
Elinize sağlık.
Bir ince bize gidiyordu.
İyi eksi altı verdi. He?
Bizi lootlamaya gidecek gibiydi de gitmedi.
Oğlum bizde bir şey yok ki, ne bulacak?
A- adamlara loot geldi abi. Vallahi loot geldi.
Çok loot geldi hem de. Elinize sağlık arkadaşlar. İyi pustunuz.